Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen dış politika dergisi Foreign Policy dergisinden övgü aldı. Dergi savaşın kazanılmasında Türk Bayraktar TB2 SİHA'ların önemli rol oynadığına dikkat çekti. Amerikan ordusunun Karabağ zaferinden ders çıkardığını yazdı.
Amerikan ordusu Azerbaycan'ın Karabağ zaferinden ders çıkardı. Amerikan Foreign Policy dergisi bu başlıkla yayımladığı makalede Azerbaycan'ın Karabağ zaferinde insansız hava araçlarının başarısını mercek altına aldı. Türk insansız hava araçlarına övgüde bulunulan makalede özellikle SİHA'ların geleneksel savaş tekniklerini değiştirdiğine vurgu yapıldı. Irak'ta ABD ordusunun kullandığı yoğun bombardıman yönteminin artık sona erdiği ifade edildi. SİHA'ların hedefleri yok etmede daha başarılı ve daha ucuz olduğu analizine yer verildi. Amerika Birleşik Devletleri ordusunun bu değişime ayak uydurmak zorunda olduğuna dikkat çekildi. Türk Bayraktar TB2 SİHA'ların gösterdiği başarı sonrası ABD ordusunun artık Çin gibi rakiplerine karşı tartışmasız hava üstünlüğünden bahsedemeyeceği belirtildi. SİHA'ların hedefleri imha etmedeki başarısı ve diğer hava unsurlarına göre ucuz olmaları sebebiyle savunma bütçesi yüksek olmayan ülkelerin de artık hava gücü oluşturabilecekleri kaydedildi.